Merhaba arkadaşlar, ben bu oyunda kanalından İbrahim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi G T A San Andreas'ın bir modifiye çekeceğiz. Ee, başka bir şey de olabilir. Neden video gelmiyor sorusu oldu. Ee, neden video gelmiyor? Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi, size de dediğim gibi, dedim ki kompüterimi yenileyeceğim, eşyalar falan filan, yani anladınız, mouse, klavye falan, mikrofon da takıyorum yani o derece. Yani benim hiç mikrofonum olmamıştır. Üç mikrofonum. Neyse, bunlardan bahsetmeyelim. Ee, arkadaşlar sol taraf aşağıda önceki butonuna basarak e, önceki video çekmeyi unutmayın. O da güzel bir videoydu. Ya, hangi video olduğunu hatırlamıyorum. Ne bok oyundaydı. Neyse, başlayalım. Allah senin böyle mouse'la da oynamıyor ki. Hay ebenin şeyini sikeyim. Anak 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 ay hey hey hey. Arkadaşlar neden Point Blank videosu gelmedi diye sorabilirsiniz. Söz vermiştim size de. Arkadaşlar e, bir sorunumuz oldu. Dediğim gibi bir e, demiştim ya, yani hem kompüterim işlemiyor arkadaşlar. Önce teze kompütür aldım. İnşallah oyun güzel gösteriyordur. Kamera falan deyince yani biraz her şeyimiz yeni olsun. Oyunlar falan da aldım. Falan filan. Yeni araba oyunları. Bir de arkadaşlar e, hatta arabayla e, araba nedir Allah'ını seversen. Oyun konsolu falan filan kalmayıp da ne aldım düşünebilir misiniz? Sizce ben ne aldım? Logitech C yirmi yedi araba direksiyon seti arkadaşlar aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, başka ne diyebiliriz? Karta bakalım bir daha. Ee, bir tanecik <laughs> aldım. Ee, bir yarış oyunu falan filan daha aldım. Derken istedim bunu seri yapayım falan filan. <coughs> Aga çok hastayım arkadaşlar, özür diliyorum. Of of of, ne hastaymışım la. Oğlum hasta olmak çok kötü bir şey ya. Dondurma yemek yasak. Soğuk su içmek yasak. Kola bile yasak amına koyayım. Ama soğuk içiyorum. Vay amık. Sen düşün artık. Vay amık, sen düşün artık. Arkadaşlar bir ee, Benim bir arkadaşım vardı. E, Kurt Oynuyor kanalından. Tanıyorsunuzdur onu muhtemelen. Ha, evvel aboneler çok iyiydi. Şimdi bilmiyorum kaç abone. altı abonesi var. Yeni kanal açtı. Dün mi açtı, yarın mı açtı ne bilmiyorum. Neyse yani var kanalı. Onu demek istiyorum. Ee, şöyle arkadaşlar. Bir de e, ben çok, çok çekiliş yapan bir insanım. İlk abonemiz e, geldi. Yani o abonemi çok iyi tanıyorum. Kendimin tanıdığı bir insan. O aboneme de teşekkür ediyorum. Onun da bir kanalı vardı. Oyun kurduğumu, oyun kurdu. Ha evet, oyun kurdu. Evet, ona da teşekkürlerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum. Oyun kurduğundan herkese. Çok tanımıyorum ya. Sadece videolarına falan bakmıştım. Yani dedi ki bana abone olmuşsun. Yani ben dedim olurum. Ee, o da bana oldu. Ben de dirze eledim ki o da bana olsun. Ona göre yani sevinsin. Nasıl yani sevinsin? Arkadaşlar ilk abonemiz sağ olsun bize destek olduğu için. Yani abone de abonedir yani kardeşim. Allah Allah. Biz işlerden işlere geldik. Ne oluyor la? Burada arabamız var mıydı la bizim? Evet. Harika. Arabamız vardı. Bu araba modifiye ettim. Abi ne arabaymış amına koyayım ya. Ha. Allah. Woohoo. Neyse size video burada durduruyorum. Hemen geleceğim.